Ay doğar aya gider, elinde maya gider. Küçücükten yar sevenin emeği zaya gider yavrum. Yavrum, güzele kiraz derler. Her kime derdimi yazsam bu dert sana az derler.
Her kime? Evet.
Ve bel kaderi hayri ve şeri emin Allah Teala bel basi badel mevcut Allah.
Mesela.
Selamünaleyküm Şeker teyze. Nasılsınız, iyi misiniz?
Buyurun. Hoş geldiniz.
Şeker teyzemize bir
Buyurun.
Allah versin.
çiçek çiçek verelim. Çiçek. Çiçek.
Allah yavrum.
Recep Tayyip Erdoğan beyefendinin selamı var.
Yaşım da, yaşım da doksana girdi, yaşım doksanım.
Daha fazla, daha fazla.
Ya daha fazla, fazla.
Hayırlısı olsun. Allah sağlıklı, sıhhatli, uzun ömür versin. Cumhurbaşkanımız olmak üzere devlet büyüklerine, devletimize, milletimize dua edin.
Biz artık kocadık neyse yavrum. Allah size gençlere ömür versin ya Rabbi.
Sağ olun. Bu da sizin yeni kimliğiniz. Buyurun.
Ben sizdenim değil, kimin oğlusun yavrum?
Böyle muhacirliği, işte onları hatırlıyorum.
Ya, <laughs> teyze ben Amasya valisiyim.
Siz olmasanız başımız gidiyor.
Allah razı olsun.
Ya.
Bu da benim teyzeciğim.
Teyzeciğim sizler bizim başımızın üstüne.
Yaşlılar haftanız kutlu olsun.
Tamam.
Çok şükür.
Duruyor işte. Mani söylesek söylemedi hiç.
Dua mahsup hepinizin üstüne. Hayırlı ömürler versin Allah hepinize de. Ellerine sağlık yavrum hadi. Bana o dillik, kadirlik olmadı yavrum.
Kendisi yapıyor işlerini de çok şükür.
Oh.
İnşallah dökmez. Hoppala. Balkonda var onlardan da.
Ölümüne hayırlı helal eyledi beni.
Annemin annesi de, anneannem yani yüz on yaşında vefat etti. yüz on dokuz yaşında anne. Sağlığı iyi çok şükür. Yalnızca bir Alzheimer rahatsızlığı var. Tansiyon rahatsızlığı var. Onun dışında herhangi bir ağrıyan, sızlayan yeri yok çok şükür. En çok da tereyağı, bal sofrasından hiç eksik olmazdı. Köy peyniri, yoğurdunu kendisi mayalardı. Yani doğal besleniyordu annem. Yeşillik çok yiyordu. Yani her şeye kafanızı takmayın diyor. Bir kulağınızdan girsin, bir kulağınızdan çıksın diyor. Kahvaltısını yapıyor. Ama mutlaka haşlanmış yumurta yer her sabah. Gençliğinden beri bu böyle. Biz ailecek e, geçirdik ama annem negatif çıktı. Ona ben ayrı bir odada baktım. üç dört ay oluyor biz geçireli. Sonra şey geldi, sağlık ekipleri geldiler. Hani doksan yaş, yüz yaş üzerine aşı yapıyoruz diye. Birinci aşısını yaptılar. Tekrar geldiler, ikinci aşısını da yaptılar. Biz dördümüz de geçirdik. Oğlum, kızım, eşim ve ben. O negatif çıktı. Onu götürdük, testini yaptırdık. Negatif çıktı. Siz ayrı bir odada bakın dedi doktorlar. İlaçlarını veriyordum, karnını doyuruyordum, çıkıyordum odadan. Tabii tabii iyi, çok şükür. <laughs> Gördüğünüz gibi turp gibi annem.
Bilemedik ilk önce korona olduğumuzu. Üşütmeyle geldi bize. E, üşütme, titreme oldu. yüz on dokuz yüz yirmi yaşlarında. Onun için e, çekindik işin açıkçası hastalığa yakalanmasından.